Bajaj F250 veya N250 için telefon tutucu uygulaması yaptık. Onu tanıtacağım. Böyle alüminyumdan tornaya böyle bir parça yaptırdık. İçi boş. Bu tarafta vidanın çıkmaması için vidanın kalınlığında bir delik. Buraya girecek. Buradaki vidayı sökeceğiz. Evet, vidamızı söküyoruz. Vidayı söktükten sonra az önce yaptığımız alüminyum parçanın içine vidayı takıyoruz. Vidayı buraya bu şekilde alyan anahtarla tekrar sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ben iki tarafa da yaptım. Bir tarafa telefon tutucu, bir tarafa kamera bağlamayı düşünüyorum.